Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuzda Yeldif'i tanıtacağız. Yeldif, hayvan sağlığını destekleyen bir ilaçtır ve koyun, inek, buzağı gibi birçok hayvanda önemli rol oynar. Yeldif'in ne olduğunu, hangi sorunlara çözüm sunduğunu ve nasıl kullanıldığını basit bir şekilde anlatacağız. Videomuzu dikkatle izleyin çünkü hayvan sağlığı için çok önemli bilgiler paylaşacağız. Yeldif nedir? Yeldif, beyaz renkli, süt gibi görünen bir sıvıdır. İçinde selenyum, vitamin E ve vitamin B bir bulunur. Bu maddeler hayvanların sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Yeldif bir iğne ile hayvana uygulanır, yani enjeksiyon şeklinde verilir. Yeldif'in içerdiği bileşenler. Yeldif'in her mililitre sıvısında sodyum selenit bir miligram, vitamin E altmış miligram, vitamin B bir kırk miligram. Sodyum selenit kas hastalıklarını önler. Vitamin E hücreleri korur ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Vitamin B bir ise sinirlerin ve genel sağlığın korunmasına yardımcı olur. Yeldif'in işlevleri. Yeldif, hayvanlarda şu sağlık sorunlarını çözmek için kullanılır: beyaz kas hastalığı. Genellikle genç hayvanlarda kas hasarına neden olur. Yeldif, bu hastalığı önlemeye ve tedavi etmeye yardımcı olur. Büyüme sorunları. Selenyum ve vitamin eksikliği hayvanların büyümesini yavaşlatabilir. Yeldif, bu eksiklikleri gidermeye yardımcı olur. Döl verimi. Gebe hayvanların sağlığını destekler ve döl verimini artırır. Yeldif'in kullanım şekli. Yeldif, genellikle bir veteriner tarafından kullanılır. Deri altına veya kas içine enjeksiyon olarak uygulanır. İşte bazı dozaj örnekleri. Buzağılara koruma amacıyla sıfır nokta beş ila bir mililitre, tedavi amacıyla bir ila iki mililitre. Gebe koyunlara, gebeliğin üçüncü ayında bir ila iki mililitre. Gebe ineklere, gebeliğin beşinci ayında altı ila sekiz mililitre. Kuzu ve oğlaklara, on beş güne kadar sıfır nokta yirmi beş mililitre, otuz güne kadar sıfır nokta beş mililitre, bir aydan büyük olanlara ek mililitre atlara altı ila sekiz mililitre. Yeldif'in etkileri ve faydaları. Yeldif kullanıldığında hayvanların sağlık durumunda olumlu değişiklikler görürsünüz. Beyaz kas hastalığı, büyüme sorunları ve döl verimi kaybı gibi problemler azalır. Yeldif, hayvanların bağışıklık sistemini güçlendirir ve genel sağlıklarını iyileştirir.
Özel bilgiler ve uyarılar. Uygulama sıcaklığı. Yeldif, vücut sıcaklığında veya ona yakın bir sıcaklıkta uygulanmalıdır. Duyarlılık testi. Selenyuma karşı hassasiyet olabileceği için önce küçük bir doz verilerek test yapılmalıdır. Eğer hayvan olumsuz bir tepki gösterirse doz azaltılmalı ve iki gün sonra tekrar verilmelidir. Sıklık. Yeldif, iki haftada bir olmak üzere en fazla dört defa uygulanabilir. Yan etkiler. Yeldif genellikle güvenlidir. Ancak bazı hayvanlarda yan etkiler görülebilir. Sığırlarda nadiren alerjik reaksiyonlar olabilir ve enjeksiyon bölgesinde geçici rahatsızlık hissi yaşanabilir. Bu tür durumlarda veterinerle iletişime geçilmelidir. Doz aşımı ve sorunlar. Tavsiye edilen dozdan fazla verilmesi hayvanlarda toksik etkilere yol açabilir. Belirtiler arasında solunum problemleri, hızlı kalp atışı, ishal ve davranış değişiklikleri yer alabilir. Yanlış doz verilirse veteriner hekime danışarak uygun tedavi yapılmalıdır. Saklama koşulları. Yeldif'i doğru şekilde saklamak önemlidir. Saklama. Işıktan koruyun, on beş ila yirmi beş derece santigrat arasında muhafaza edin. Raf ömrü imal tarihinden itibaren beş yıldır. Sonuç: Yeldif'in önemi. Yeldif, hayvan sağlığını destekleyen ve birçok sağlık sorununu önleyen önemli bir üründür. Beyaz kas hastalığı, büyüme sorunları ve döl verimi kaybı gibi problemleri çözmede etkili bir takviyedir. Düzenli ve doğru kullanım hayvanlarınızın sağlığını iyileştirecektir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeldif veya diğer veteriner ürünleri hakkında sorularınız varsa yorumlar kısmında bize yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hayvanlarınızın sağlığı için en iyisini dileriz. Hoşça kalın. Yeldif'i etkili bir şekilde kullanmak, hayvan sağlığını en üst düzeye çıkarmak için bazı önemli tavsiyelere dikkat etmek gerekir. İşte dikkat etmeniz gereken bazı noktalar. Veteriner tavsiyesi. Yeldif'i kullanmadan önce her zaman bir veteriner hekimle danışmalısınız. Veterineriniz, hayvanlarınızın sağlık durumuna ve ihtiyaçlarına göre en uygun dozajı ve kullanım sıklığını belirleyecektir. Temiz ve steril ortam. Yeldif enjeksiyonları temiz ve steril bir ortamda yapılmalıdır. Enjeksiyon öncesi ve sonrası el hijyenine dikkat edilmeli, kullanılan malzemelerin steril olduğundan emin olunmalıdır. Bu, enfeksiyon riskini azaltır ve enjeksiyon sonrası olası komplikasyonları engeller. Dozajın önemi. Tavsiye edilen dozajın üzerinde ya da altında bir miktar verilmesi istenmeyen yan etkilere yol açabilir veya etkili olmayabilir. Bu yüzden veterinerinizin önerdiği dozajlara sıkı sıkıya uyulmalıdır.
Uygulama tekniği. Enjeksiyonun doğru bir şekilde yapılması çok önemlidir. Yeldif'in deri altına veya kas içine uygulanması gerektiğini unutmayın. Enjeksiyonun doğru bir şekilde yapılmaması ilacın etkinliğini azaltabilir. Küçük dozlarla başlama. Özellikle yeni hayvanlarda veya selenyuma karşı hassasiyet belirtileri olanlarda ilk başta küçük dozlarla başlayıp hayvanın tepkisini gözlemlemek iyi bir yaklaşımdır. İzleme ve gözlem. Yeldif uygulamasından sonra hayvanlarınızı dikkatlice gözlemleyin. Herhangi bir olumsuz reaksiyon, davranış değişikliği veya sağlık sorunu fark ederseniz, veterinerinizle hemen iletişime geçmelisiniz. Beslenme ve sağlık. Yeldif, tek başına yeterli olmayabilir. Hayvanlarınızın sağlıklı bir diyetle beslenmeleri ve genel sağlık durumlarının iyi olması gereklidir. Yeldif, beslenme ve bakımın destekleyici bir parçası olarak düşünülmelidir. Saklama koşullarına uyma. Yeldif'i saklarken etiket üzerindeki talimatlara uyulmalıdır. Işıktan koruyun ve önerilen sıcaklık aralığında muhafaza edin. Bu, ilacın etkinliğini korur ve raf ömrünü uzatır. Kullandıktan sonra temizlik. Enjeksiyon yapılan bölgenin temizliğine özen gösterin. Enjeksiyon sonrası bölgeye herhangi bir ilave bakım yapılması gerekebilir. Veterinerinizin önerilerini takip edin. Rutin kontroller. Yeldif kullanımının ardından düzenli veteriner kontrolleri yaparak hayvanlarınızın sağlık durumunu izleyin. Bu, olası sağlık sorunlarını erken aşamada tespit etmeye yardımcı olabilir. Unutmayın, Yeldif, hayvan sağlığını destekleyen etkili bir üründür. Ancak etkili kullanım ve doğru uygulama ile en iyi sonuçları elde edebilirsiniz. Sorularınız veya endişeleriniz varsa veteriner hekiminizle sürekli iletişimde kalmayı ihmal etmeyin. Videomuzu izlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Yeldif ve diğer veteriner ürünleri hakkında daha fazla bilgi için yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hayvanlarınızın sağlıklı ve mutlu kalmasını dileriz. Hoşça kalın.